Saçma sapan konuşma, bu benim mi? Götünden çıktı belli değil değil mi?
Tamam otur otur.
Bu ne bu? Tolga bak şu an çok gerildiğimin farkında mısın? Tolga bu ne ya? Dün bu burada yoktu. Evden koltuk, koltuktan boxer çıksa ne yapacaksın? Bilmiyor muyum ya? Ne, ne, ne çekiyorsun ki sabah sabah ya?
Şaka yaptım lan manyak.
Tamam çek, elini çek sen önce.
Vallahi. Seha gençler merhaba. Arkadaşlar en son paylaştığımız videodan sonra yeni gözlüğünün şerefine ben ona bir şaka yapmak istiyorum. Bu şakada nasıl bir şey arkadaşlar onu anlatacağım. Arkadaşlar ben e, bugün şu an hava kararmak üzere. E, Mutlu da bir iki saat içerisinde eve gelecek. Ben arkadaşlar bugün çıktım. Bir tane iç çamaşırı aldım arkadaşlar. Bir tane iç çamaşırı aldım. E, bu iç çamaşırını şu anki bizim halımız beyaza dönük bir halı. Beyazlı mavili bir halı. Ben e, bu iç çamaşırını e, halının beyaz kısmına koyacağım ama bu sefer. E, bakalım bu iç çamaşırını fark edecek mi? Aslında olay bu değil. Bu iç çamaşırı ona <laughs> ait olmadığı için nasıl bir tepki verecek ben bunu merak ediyorum. E, bugün gittim aldım. Ucuz bir şey aldım. Yani aldığım yerde de video çekmeme çok izin vermediler. O yüzden çekemedim arkadaşlar. Ucuz beş liralık bir şey aldım arkadaşlar. Bunu koyacağım. Şöyle göstereyim. Değişik iç çamaşırı. Açıkçası bunu yaparken de utandım birazcık. Garip hissettim kendimi. Neyse. Şimdi ben arkadaşlar bunu artık koltuğun arasına, yastığın arkasına falan bir yere saklayacağım. Karımı aldatıyorum şakası da diyebiliriz. Ee, iç çamaşırı unutulmuş izlenimi vermeye çalışacağım. Ama bunu Mutlu eve geldiğinde e, ben zaten kameraları kurmuş olacağım. Artık oradaki olaya göre ben bu iç çamaşırını koltuğun arasına ya da e, orta sehpanın altına saklayacağım. Fark etmesini bekleyeceğim arkadaşlar. Büyük ihtimal zaten fark edecek. Çünkü yeni gözlüklerini hayırlı olsun şakası yapacağız arkadaşlar. Şaka başlasın. Televizyonda bir şey yok ya hiç.
Ah.
Geberdim bugün ya.
Niye annenle nereye gittiniz?
Bir yere gitmedik, evdeydik.
Ay. Sırtım ağrıyor ya.
Niye?
Ne bileyim boynum tutulmuş biraz.
Rüzgarda kalmışlar. Başka bir şey yok mu? Didem teyzem etleri göndermiş.
Alırız oradan ya.
Yok şey annem getirecek zaten. Aa bak şey başlamış. Açacaksan başka bir şey al.
Yok.
Neyin var senin?
Bir şeyim yok. Normalim. Yoruldum ya bugün. Sırtım şey oldu biraz.
Giymiyorsun üstüne insan gibi bir şey.
Terledim galiba ondan oldu biraz.
Bu ne ya? Tolga bu ne?
Ne o? Peçete.
Bu?
Be bez değil mi o?
Ne bezi ya? Tolga bu ne?
Ne bileyim ya hayatım iç çamaşırı işte. Senin, senin değil mi?
Saçma sapan konuşma, bu benim mi?
Niye senin değil mi?
Salak salak konuşma Tolga bana, bu benim mi? Bu benim mi?
Ya mutlu işte beyaz iç çamaşırı, bayan iç çamaşırı yani.
Abuk subuk konuşma Tolga, bu benim mi?
Senin değil mi mutlu işte?
Sen bende gördün mü böyle bir şey, saçmalama. Ne bu ya?
Ya o saçmalama.
Sana Tolga bu ne?
Ya tamam atma şunu.
Bu, tamam. Hayır o kim?
At kirliye.
Neyi atayım kirliye ya?
At kirliye ya.
Bu ne bu?
Peçete mutlu düşmüştür oraya bir.
Buraya mı? Tolga buraya mı düşüyor peçeteler?
Ya tamam atmışımdır oraya.
Ya bu pis.
Atmışımdır mutlu, bir şey yok.
Tolga bu ne? Tolga bu ne? Bu...
Ya mutlu.
Tolga bak insan gibi bir şey soruyorum sana. Bu ne?
İç çamaşırı işte Mutlu, senin değil mi?
Tamam.
Senindir yani. Orada ne işi olacak başka?
Tolga bu benim mi? Tolga saç...
Senin değil mi Mutlu?
Benim mi bu? Bir şey soruyorum sana. Bu benim mi?
Ya senindir.
Bu bu benim.
Başka kimin olacak?
Bak sana bir şey...
Ya of Mutlu, otur şuraya ya. Saçma saçma.
Ne otur ya? Tolga bu ne ya?
İç çamaşırı işte Mutlu, herkes.
Tamam da buraya mı? Buraya nereden giriyor?
Tamam bağırma, niye bağırıyorsun?
Dün yoktu bu burada Tolga. Dün bu burada yoktu.
Ya tamam otur, bir şey yok, yastığı falan düzelt ya.
Dün bu burada yok. Neyi düzeltiyorsun ya?
Yastığı falan düzelt.
Ya Tolga neyi düzelt?
Ya Mutlu saçma saçma konuşma, iç çamaşır işte. Ne var?
Tolga bak şu an çok gerildiğimin farkında mısın?
Ya Mutlu iç çamaşırı senindir yani.
Hayır bunu buraya buraya gelin, buraya gel.
Başka kimin olacak?
Buraya gel. Bu, bu bunun hesabını vereceksin. Bu ne?
Ya Mutlu iç çamaşırı senindir yani.
Tamam bu buraya nerede? Bak bu benim değil. Ben benim olanı bilmiyorum. Bilmiyor muyum ya? Salak salak konuşma.
Ya tamam sakin ol.
Sen bir şey yaptıysan söyle yani insan gibi, anladın mı?
Ya ne yapacağım Mutlu, saçma saçma konuşma ya.
Sabah gittim akşam geldim. Yok sırtım ağrıyor, yok bilmem neyim ağrıyor. Ha ne yani?
Ya yoruldum, gerildim.
Ha neye, niye yoruldun?
Ya
Neden yoruldun Tolga? Tolga niye yoruldun? Bu ne? Tolga bu bizim, bak bu be, bak bu benim değil, anladın mı?
ya Mutlu başka kimin olacak, senindir yani.
Ya bak aptal aptal. Tolga bu benim değil. Sen böyle bir şey gördün mü bende daha önce? Söyler misin bana? Cevap ver. Böyle bir şey bende gördün mü?
Ya tamam Mutlu, ben görmedim de yani senindir, atmışsındır oralara bir yerlere.
Bu ne ya?
Peçete var, falan var, ben atmışımdır, karışmıştır bir yerlere. Niye bu kadar şey yapıyorsun?
Bak insan gibi sana soru soruyorum. Bana cevap ver.
Tamam otur ya, otur, bir şey yok.
Bana cevap ver.
Ya
Bana cevap ver. Bu bu bizim yürüdü o zaman bu buraya.
Mutlu tamam. Ya
Buraya yürüdü o zaman. Bak beni sinirlendirme, tamam mı?
ya sinirlenecek bir şey yok. İç çamaşırını atmışsın yani oraya oraya düşmüş yani.
Ben bizim evde donlar koltuktan mı çıkıyor? Bizim evde donlar koltuktan mı çıkıyor?
Ya çorap falan da çıkıyor Mutlu yani, o gün gördük işte.
Ne alaka? Senin çorabın çıkıyor. Ben evdeki kıyafeti ya da iç çamaşırını bilmiyorum.
Ya of Mutlu abartma bir şey ya.
Her şeye geçtim. Ben kendi iç çamaşırımı bilmiyor muyum?
Oo.
Saçma sapan konuşma ya.
Tamam abartma Mutlu bir şeyi.
Neyi abartma Tolga? Neyi abartma? Ya neyi abartma?
Tamam.
Neyi abartmayayım? Evden koltuk, koltuktan boxer çıksa ne yapacaksın?
Ya Mutlu kadın iç çamaşırı işte.
Abartmayacak mısın? Abartmayacak, sormayacak.
A-
Tamam o yüzden soruyorum. Ne bu diyorum ya?
Tamam.
Sakin ol.
Ne bu diyorum, o yüzden soruyorum sana.
Ya iç çamaşırı Mutlu.
Boxer çıksa sakin mi duracaksın yani? Abuk sabuk konuşma bana ya. Sana diyorum ki bu ne?
Tamam sakin ol biraz otur.
Tam söyle.
Ya iç, iç çamaşırı işte Mutlu, ne yani?
Söyle, oturmayacağım, söyle.
Tamam Mutlu, gözlüğü niye fırlatıyorsun? Tamam sakin ol.
Mal mal konuşuyorsun bana ya.
Kıracaksın ya. Niye böyle şeyler yapıyorsun?
Bunu açıklıyorsun. Bunu açıklıyorsun. Bunu buralara da koymaz. Al bunu. Kimin donuysa götür ona ver ya.
Tamam. Tamam Mutlu otur.
Tamam ben otururum. Bana bunu açıklayacaksın.
Tamam otur.
Ben de çıkacağım gideceğim.
Tamam otur. Tamam otur.
Ben de çıkacağım gideceğim.
Tamam açıklayacağız, otur otur.
Ya bırak, tamam bırak ya.
Otur.
Çek elini. Elini, elini al, bu donu da al.
Otur.
Bu donu da al. Al.
Ya tamam koy şuraya bir yere ya.
Tamam al. Niye dokunmuyorsun?
Ya pistir.
Niye dokun? Ne, nasıl pistir?
Ya hadi koy koy.
Tabii kim kimin götünden çıktı belli değil, değil mi?
Tamam otur otur.
Al bunu, al bunu, al bunu.
Tamam otur otur tamam.
Al tamam, al sen donlarınla otur. Al donlarınla otur sen. Geri zekalı. Allah malı. Geri zekalı.
Mutlu gözüme girdi parmağın ya.
İyi ki gözüne girdi parmağım sadece. İyi ki gözüne girdi.
Ya tamam Mutlu, ne abartma bir şey ya.
Ya tamam kes, kes çeneni ya. Kes çeneni tamam, bırak ya. Bırak Allah'ını seviyorsan. Nerede benim telefonum?
Gözüme girdi Mutlu ya.
Tamam bırak. Kes çeneni.
Ya tamam dur. Tamam şaka ya şaka ya. Dur. Ya Mutlu ya vallahi. Sıçayım. Ya dur dur. <laughs> Ya Mutlu. Manyak asansöre binmiş şey yapamadım ya. Kimi arıyorsun?
Tamam kes çeneni bırak, tamam bırak.
Tamam bırak. Ya şaka şaka.
Ne şakası ya?
Mutlu şaka ya.
Ay ne, ne, ne çekiyorsun ki salak salak?
Şaka yaptım lan manyak.
Sen ne, neyi çekiyorsun ki şu an salak salak?
Ya oğlum vlog çekiyordum ya.
Kapa şunu ya.
Ya tamam şaka yaptım sana şaka.
Ne vlog oğlum, ne vlog?
Kamerayı da aldım geldim işte şaka yaptım sana ya.
Mal mısın nesin ya?
Ya vallahi bak şaka yaptım ya Mutlu, öyle bir şey yapabilir miyim?
Abuk sabuk konuşma bak, benim sinirimi bozma.
Ya Mutlu bak öyle bir şey yapamam zaten şaka yaptım ben sana.
Ne yapıyorsun?
Bak vallahi gel bak video videolar falan var.
Sen bana ne yap... Sen...
Geldim bak çektim hazırladım hazırlanışını falan göstereyim sana.
Sen neyi, neyi çekiyorsun sen şu an aptal aptal?
Ya şu anda hani
Neyi çekiyorsun sen şu an?
kamerayı aldım şaka yapıyorum.
Gerizekalı neyi çekiyorsun?
Sen bana ne şakası yapıp ne şakası yapamayacağını bilmiyor musun ya?
Tamam. Ya tamam Mutlu, abartma.
Böyle bunun şakası mı olur? Koltuk arasından don çıkıyor ya.
Tamam abartma. Tamam Mutlu bak ben sana şaka yaptım. Gel hazırladığım videoyu izleteyim başlangıcını. O zaman anlayacaksın. Gerçekten şaka yaptım ya.
Ay demek demek ay ben ne anladım biliyor musun şu an?
Onu da gittim aldım ben. Daha bugün gittim aldım.
Demek ki sen bu hatları yiyeceksin. Bana zemin hazırlıyorsun. Tamam mı? Bunun açıklaması başka bir şey değil. Ben beş oy olmuş evlenelim, benim koltuğumun arasından pis peçeteyle don çık. Sen ne, ne yapıyorsun ya?
Ben şaka şaka hepsini hazırladım.
Ay ben...
Peçete de hazır. İç çamaşırı. Hatta bak gel bak yukarıya fişini falan göstereceğim gel.
Hı hı, öyledir.
Gel vallahi bak gel.
Çek sen, çek böyle. Çek böyle.
Gel gel.
Tamam çek, elini çek sen önce bir.
Vallahi bak gel.
Elini çek sen. Elini çek.
Ya tamam Mutlu şaka yaptım ya.
Aptal aptal şakası. Ne şakası ya?
Ya şaka yaptım abartma.
Bak siteye rezil ederim seni şimdi.
Tamam Mutlu şaka yaptık. Abartma bir şey ya tamam. Şaka yaptık ya. Gel bak izleteceğim. Gerçekten izleteceğim ya.
Hala çekiyor ya.
Ya gel bak vallahi izleteceğim bak, bak nasıl hazırladım.
Hala çekiyor şu an.
Bugün gittim aldım iç çamaşırını.
E, yemişsin demek ki bir halt.
Ya bir şey ya saçmalama Mutlu, ben öyle bir insan değilim ya.
Peki.
Bir de asansörde de sigara içilir.
Valla umurumda değil bu saatten sonra, tamam mı? Benim evimden don çıkıyorsa koltuğumun arasından ben de asansörde sigaramı içerim, tamam mı?
Tamam izleteceğim göreceksin gerçekten şaka.
Hala bir de gülüyorsun Tolga ya.
Ya tamam Mutlu abartma.
İyi bir şey yapmışın gibi gülüyorsun.
Ya şaka yaptım şaka şaka. İç çamaşırını bugün gittim aldım fişini de göstereceğim şimdi sana. Abartma bir şey tamam şaka yaptım ya. Gel bak gel. Gel gerçekten gel.
Tamam göster o fişi. Tamam, göster o fişi.
Düştüm
Tamam, göster o fişi.
Düştüm zaten bir de.
Tamam çıkart göster.
Al bak al.
Çıkart göster.
Ya vallahi bak gel bak.
Bunlarla mı uğraşıyorsun?
Ya Mutlu gittim aldım şaka yapmak için aldım sana iç çamaşırını ya. Bu kadar büyütmeye gerek yok.
Şakanın ayarı olur değil mi?
Tamam yavrum gel bak göstereceğim.
Şakanın ayarı olur. Hala kendime gelmiş değilim. Yani gerçekten şunu koltuğumun arasında buldum ya.
Ama videoları izleyince yani başlangıç videosunu izleyince anladı şaka olduğunu. Yoksa valla paçamı kurtaramayacaktım.
Ay bu, bu her şeyi anladım da ya bu Allah aşkına bunun kim giyer ya? Bunu, bu nasıl bir, yani söyleyemiyorum da kime olur bu ya?
<laughs>
Bu nedir böyle ya?
Yavrum zaten dandik bir şey al.
Bakar mısın?
Dandik bir şey zaten.
Omu omzumdan daha geniş ya.
Tamam işte bu statta giyiliyor. <laughs>
Ya bunu sana giydirmek lazım Tolga.
Ya
Bunu sana giydirmek lazım. Bakayım çok şık oldu.
Boşandım.
Neyse, kanala abone olmayı unutmayın ve videoyu da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Sinirlerim bozuldu çok ya.
Evet, sinirleri bozuldu.
Gerçekten sinirlerim bozuldu ve hakikaten gidiyordum yani.
Ee, çünkü
Gerçekten gidecektim. Ve annemi arıyordum.
aslında gitti.
O da telefonu açmadı yani.
Ee, gitti aslında ama neyse, yakaladık kapının önünde.
Bir daha yapma böyle şeyler.
Yok canım, niye öyle bir şeyler yapayım? Daha başka şeyler yap.
Sinirimi bozma benim <laughs> şimdi. Günde on kere arıyorum zaten. Bu sefer artık otuza çıkartacağım arama sayılarını.
Tamam, artık bitirelim.
Tamam. Kanala abone olmayı unutmayın.
Ve videoları da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ee, eğer videoları da paylaşırsanız çok seviniriz bu arada. Görüşmek üzere.
Benim enerjim bitti.